Durmuştuk böyle arabaların spoilerlarına hamburger koyup böyle bir şeyler yemiştik. Sonra yürüyüşe çıkmıştık sahilde. Ben böyle Sebastian Vettel type shit bağırıyordum sürekli sanki böyle F- O günü hatırlıyor musun?
Sor. Senin burnun- Tamam.
Şuraya gelsenize, şurada konuşun. Şurada yemek yiyelim.
Hani bizim yemek?
Duruyor hala.
Direksiyon yumrukluyor şu an. Almanya'da kendi evinde Sebastian Vettel bariyerlerde. Şampiyonunun dönüm noktası olabilir belki de iki bin on sekiz yılında. Güzel günde yaşanmışlıklar var. Ben de şuna inanıyorum. Eğer bu güzel an geçmişinle yüzleşip kendini ve karşındaki insanı affedip en azından move on dediğimiz olayları yapabiliriz.
Burada çok durmasak olur mu?
Olur. Döneli dönüyorum. Konuşuyor musunuz?
Hayır. Herhangi bir iletişimimiz yok.
Çok iyi ya. Ben çok seviyordum sizin ilişkinizi.
Ah lan.
Biraz bardağın dolu değil de, boş değil de dolu tarafına odaklanmak lazım. Hep diyorum ya, güzel anıları düşün. Kötülerini boş ver. yüzde onluk kısım bile olsa o yanı var. Bir yan olarak sunup bu yaşadığın kötü anı unutup veya üstesinden gelip bir şekilde önümüze devam etmemiz, yolumuza devam etmemiz lazım.